Bursaspor YouTube ekranlarından herkese merhabalar. Bugün yanımızda Bursaspor Kulübü CEO'muz Adnan Ersoy var. Merhabalar Adnan Bey.
Merhabalar.
Hoş geldiniz öncelikle. Kendinizden biraz bahseder misiniz Adnan Bey? Sizi biraz tanıyalım.
Ben aslen yeminli mali müşavirlik mesleğiyle uğraşıyorum. Daha öncesinde bir devlet geçmişim var. Maliye Bakanlığı'nda hesap uzmanı olarak bir 12 yıllık çalışma sürem oldu. Ondan sonra yeminli mali müşavir olarak hizmet vermeye başladım. Burada İstanbul ve Bursa'da ofislerimiz var. Diğer yeminli mali müşavir arkadaşlarımızla birlikte yeminli mali müşavirlik hizmeti veriyoruz.
Yani bir futbol kulübü geçmişiniz yok sanırım.
Yok yok. İlk defa Bursaspor. Daha öncesinde sadece futbol izleyicisiydim ben.
Bursaspor'la beraber.
Öncesinde herhangi bir futbol kulübü, herhangi bir futbolun bir yerinde yönetici, idareci, menajer, teknik ekip vesaire hiçbir yerinde bulunmadım. Evet.
Peki. Bu transfer tahtası sürecinde çok büyük rol aldınız. Sevgili ekip liderimiz Emin Adanur da sizden bahsetti basın toplantısında.
Evet. Sağ olsunlar.
Bu süreçle ilgili sizden de dinlemek isteriz. Neler yaşandı, ne zorluklar çektik?
Valla aslında bu bizim için iyi oldu yani. Bu durumumuzu bir aslında baştan sona anlatmamız lazım. Hem taraftara da yaşanılan süreci başından sonuna neleri başardık, neleri başaramadık. Hangi yerlerde ne kadar yol kat ettik. Onları da görmeleri açısından iyi olur. Onun için ben aslında seçim başlangıcından bugüne kadar olan süreçle ilgili bir kısa özet geçmek istiyorum size. Şimdi mevcut yönetimimiz seçildikten sonra, göreve başladıktan sonra Sayın Başkanımız rica etti benden. Ya işte bu süreçte yardımcı ol dedi. Dediğim gibi benim şimdi kendi işim vesaire olduğu için ve futbol dünyasının dışında bir insan olduğum için aslında çok da baştan şey değildim, istekli değildim ama başkan ricasıyla başladım. Konu bir de tabii yaşadığımız şehrin kulübü olunca elimizden geleni yapmak durumundayız. Süreç başladığında biliyorsunuz ilk problemimiz transfer tahtasıydı aslında. Sürecin başlangıcında ben transfer tahtasıyla çok ilgilenmedim açıkçası. Çünkü benim görev tanımın içine almadım onu ben. Çünkü dediğim gibi futbol dünyasıyla ilgili bir durum olduğu için bu işin paydaşlarına daha yakın insanların giderek çözebileceklerini düşündük. Bir hafta 10 günlük bir süre daha başka insanlarla çözüm üretilmeye çalışıldı. Bu aralıkta biz tabii boş durmadık. Kulübün borçlarıyla ilgili biraz ön çalışma yaptık. Bu borçlarla ilgili ne yapılabilir onlara baktık. Banka sürecini inceledik. Bankalara biliyorsunuz borçlarımız var. Orada bazı görüşmeler yaptık. İşte bankalarımızla nasıl bir yapılandırma sürecine girebiliriz ya da erteleyebilir miyiz bu borçları vesaire gibi. Sonra bir hafta 10 günlük süreç sonrasında Sayın Başkanımız sağ olsun teveccüh etti. Bize dedi ki beni çağıraraktan transfer tahtasının açılması görevini bana tevdi etti ve bu konuda ben de bir ekip kurmak istediğimi söyledim. Ekibimizde sağ olsunlar, hepsinin çok büyük emekleri var. Yöneticimiz Sayın Yalçın Canbaz, Mehmet Göktürk Aslan avukatımız, kulüp avukatımız Muhammed, herhalde en büyük emeklerden biri onundur. Ondan sonra Sedef Hanım, Böyle gizli bir ekip oluşturduk aslında. Bir oda oluşturduk bununla ilgili. Transfer tahtası ile ilgili bütün süreci çözmek üzerine ve 45, yanılmıyorsam evet 45 tane dosya için hep beraber çalışmaya başladık. Bu çok zorlu bir süreçti çünkü maalesef Bursaspor'la ilgili geçmiş dönemlerde yaşananlardan dolayı bu işin taraflarında çok olumsuz bir algı vardı kulübümüzle ilgili. Hiç telefon açmak istemeyenler, hiç konuşmak istemeyenler, bizi aramayın diyenler, işte biz görüşmeyeceğiz diyenler. Ama gerçekten ekibimiz çok büyük bir çalışma gösterdi. Kimin nereden yakalayabileceksek oradan yürüdük. Tekrar Bursaspor'un saygınlığını kazandırdık diye düşünüyorum. Çünkü işimiz bittiğinde herkes bize teşekkür etti. Yani biz böyle bir şeyle karşılaşacağımızı düşünmüyorduk dediler. Beni en çok sevindiren konu buydu transfer tahtası anlamında. Yani finalde insanların sona geldiğimizde insanlarda tekrar o saygınlığı kuruyor olmamızdı. Şimdi hala da beni arıyorlar bu tahtanın paydaşları. İşte karşı taraftan insanlar durumumuzu soruyorlar. Yapabilecekleri bir şey olup olmadığını soruyorlar. Bu arada tabii şunu da gördük. Kulübümüz çok büyük. Kimi aradıysak iyi kötü kulübümüzün adını kullanarak bu işin hani yandan çözüm ürettiğimiz insanlarda hep bir çözüm bulabildik. Yani işte futbolcu kendisi açmasa bile işte ona yakın birini bulabildik, başka birini bulabildik. Yani çok derin ve ummalı bir süreç oldu. Öbür kıtada yaşayan insanlar vardı maalesef. İşte saat uydurmaya çalışıyorsunuz, işte gece arıyorsunuz, onun bizim gecemiz onun gündüzü filan.
Tabii pandemi süreci nedeniyle de yanlarınıza gidemedik, gidip görüşülemedi.
Yani evet. Maalesef evet. Aslında gidip yerinde çözmemiz daha kolay oldu. Çağıranlar oldu mesela, gelin diyenler oldu. Pandemi süreci, işte aşı süreci vesaire bunlardan kaynaklı olarak daha çok Zoom görüşmeleriyle, telefon görüşmeleriyle işte ikna çalışmalarımız oldu.
Online görüşmelerle maalesef.
Yani çok derin, çok bir yandan da güzel, aslında eğlenceli de bir çalışmaydı. Onu da söyleyeyim. Hani çok stresliydi ama eğlenmedik de diyemem. Ekibimiz çok iyiydi çünkü. Çok uyumlu bir ekipti. Herkes üzerine düşeni yaptı, öyle söyleyeyim ve olmaz denilen şeyi aslında şimdi bakıldığında tabii bir cümleyle anlatılıyor. Tahta açıldı ama aslında öyle bir şey değil yani. Orası çok derin bir çalışma gerektirdi. Sağ olsunlar herkese. Bu arada şehirdeki diğer bize yardımcı olan diğer insanlara da aynı şekilde teşekkür ediyorum ben. Yani kimi aradıysak ikilemedi. Şehir dışından da aynı şekilde kimi aradıysak konu Bursaspor olunca ikilemedi. Herkese teşekkür ediyorum buradan. Bu sürecin açılmasında, yapılmasına yardımcı oldular. Bu süreç dahilinde ama tabii öbür işler durmadı. Yani nedir o? İşte bizim bir banka borçları, dava diyorum, banka borçları sürecimiz var. Hukuk departmanımızda çok fazla yığılmış davalarımız var. Birikmiş davalarımız var. Bu davalarla ilgili bir envanter çalışması yaptırdık.
Bunların son aşaması nedir, nerededir, kazanabilir miyiz, kazanamaz mıyız? Burada da maalesef şöyle durumlar gördük. Aslında bu şehrin insanı olup bu kulübe dava açmaktan imtina edecek olan insanlar saygı görmedikleri için, aranmadıkları için, konuşulmadıkları için istemedikleri şeyler yapmışlar.
Geçtiğimiz basın toplantısında Emin Alanur da bahsetmişti. Unutulan birçok dava vardı sanırım.
Evet, evet.
Hani
Yani orası zaten bu hukuk tarafındaki dava ile ilgili, davalarımızla ilgili durumlar maalesef çok kötü durumdaydı. Yani hala öyle toparlıyoruz biz. FIFA tarafı, yani futbol tarafındakileri zaten konuşmuyorum bile. Yani çoğu açılmamış, karşılık verilmemiş, aslında transfer tahtası bu kadar olmayacakmış gibi gibi çok fazla bir şey vardı.
aslında ilgisizlikten var olan.
Evet, aynen öyle. Çok büyük bir yük birikmiş orada. O yükün tabii bir tasfiyesi süreci var. Yani sadece yani bu çok kolay bir şey değil. 100 açıkladık biliyorsunuz transfer tahtası ile ilgili rakamları, sayıları vesaireleri gördüğümüz, daha bunun dışında yani FIFA ile konuştuğumda ben daha gelenler var size diyorlar. Yani işte beklediğimiz şeyler var, işte öbür dönemde girecek olanlar var tahtaya falan gibi bilgiler verdiler adamlar. Ve hatta üzüldüler bize. Sizinki gibi bir şey görmedik dediler yani böyle bir transfer tahtası. Maalesef zordu durumumuz. Bu davalarla ilgili de bir çalışma yaptık. Yani birkaç hukuk şeyiyle anlaştık. Departmanıyla anlaştık. Dedik ki yani bunlara hem dışarıdan hem içeriden, yani içeride çalışan avukat arkadaşlarımız ve dışarıdan anlaştığımız avukat arkadaşlarımıza bu davaların tasfiyesiyle ilgili ne yapılabileceğine ilişkin aslında bir durum tespiti çalışması istedik. Yani aslında basitçe şöyle, yani benim size bir davam var. Hukukçu iyi kötü anlıyor yani olur olmaz ya da sizi ikna edebiliriz, belli bir noktada buluşabiliriz gibi. Kulübün üzerindeki bu yükü mümkün mertebe hafifletmek, mümkün mertebe azaltmak yönünde bir çalışma sergilemeye uğraşıyoruz. Burada bayağı bir nokta, bayağı bir yol aldık diye düşünüyorum. Onun dışında tabii FIFA tarafında, yani futbolla ilgili kısımda olan davalarımız var. Birikmiş personel ödemelerimiz vardı. Bunları çözdük. Aslında bunu gerçekten samimiyetle söylüyorum. Bursaspor Kulübü'nün bütün çalışanları çok doğru ve düzgün seçilmiş insanlar. Birçok olumsuzluklara rağmen hiçbir şekilde kulüplerine ihanet etmeden burada işlerine devam ettiler ve bu süreçte başından sonuna mesailerinden, ailelerinden fedakarlık ederek bize yardımcı oldular. Onun dışında dediğim gibi futbol tarafında çok garip olaylarla karşılaştık. Futbolcunun parası ödenmiş ama tekrar dava açılmış, alacak başa dönmüş. Mükerrer ödeme yapılmak zorunda bırakılıyoruz. Transfer tahtasıyla meşgul olduğumuz için çok zorlayamıyoruz. Yani hayır senin alacağın bu, bu değil, bu dediğinde o zaman anlaşmıyorum durumu ortaya çıkıyor. Bunu FIFA'dan ilgili birimlerle konuştuğumuzda bunun düzeltilmesinin uzun süreceğini, belirli bir zaman alacağını, bunun çok kolay olmayacağını söylediler. O noktada da taraftarlarımız, camiamız müsterih olsun. Orada da yani şöyle bir planlama yaptık. Biz transfer tahtamızla ilgili sorunu çözelim. Sonra bütün dosyalarımızı açalım, dersimize çalışalım.
Ortaya çıkan duruma bir bakalım. Böyle bir durum varsa gerekiyorsa FIFA kanadında tekrardan bir aksiyon alıp düzeltme taleplerinde bulunacağız. İnşallah Bursaspor'un hani çift ödemelerini ya da çift ödeme istenen konularını düzeltmeye çalışacağız. Bir diğer konu da buydu. Bankalar tarafında bu süreçte yine oldukça önemli mesafe kat ettik. Yapılandırma noktasında bir noktaya eriştik diyebilirim. Burada biliyorsunuz bir konsorsiyum kredisi var uğraştığımız. Bu Ziraat Bankası ve Denizbank'ın ortaklaşa kulübümüze kullandırmış olduğu bir kredi. Ya orada da çok garip bir durumla karşılaştık. Kredimizin bakiyesini göremiyoruz. Yani bankalar artık o kadar şey olmuş ki size biz kredi bakiyesi söyleyemeyiz durum oldu. Haklı, çok haksız da değiller. Yani ödeme olmamış bankalara yıllardır bekliyor. Bankalar aslında yeteri kadar şey de göstermişler.
Tevazu göstermiş.
Tevazu da göstermişler. Bir nokta gelmiş tabii artık kulübün bütün gelirleri temlikli hale getirilmiş. En büyük sorunumuz bu şu anda. Kulübün bütün gelirleri bankalar ve eski yöneticilerimiz tarafından temlikli halde alacaklarına karşılık olaraktan. Dolayısıyla aslında bu kulübün adım atabilecek çok bir şeyi yok. Alanı yok. Yeri yok. Onu amaç edindik kendimize. Dedik ki yani burada bizim amacımız şey olmalı aslında. Kulübü yürüyebilir hale getirmemiz lazım. Biz ve sonrası için. Bunu da yapabilmenin yolu nedir? Bu kulübün gelirlerini artırmak ve işte bu temlikleri mümkün mertebe kaldırmak şeklinde.
Bu temlikler bize aynı zamanda reklam sponsorluk anlaşmalarına da
Her şeyimiz temlikli, öyle söyleyeyim. Yani Bursaspor Kulübü'ne girecek olan herhangi bir lira aslında temlikli. Yani bunu bir kişi de değil temlik yani. Bankası, işte yöneticisi vesairesi şeklinde burada değişik bir ekonomi dönmüş yani, öyle söylüyoruz. Tabii bu bize has, Bursaspor'a has bir durum değil. Bunu bu arada şey için söylemiyorum. Ben inanıyorum. Başkan Bey'e de söyledim. Yani Bursaspor'un dinamiklerini, şehrin kapasitesini düşündüğümüzde çevrilemeyecek ya da döndürülemeyecek bir ekonomi olduğunu da düşünmüyorum. Bu işin doğru yönetimle, doğru hareketle çözülebileceğini, ilerletebileceğini düşünüyorum. Şimdi bu süreçte tabii hiçbir sorun yaşamadık. Tabii ki sorun da yaşadık. Çünkü o kadar çok hepimiz bir şeylerle meşgul olduk ki aslında birbirimize bazı noktalarda iletişimde kaybettiğimiz oldu tabii ki. Bunlardan birisi transfer süreciydi. Biz transfer tahtasını çözerken aslında başkanımız transferlerin yapılmasını istemişti Sayın Başkan. Ancak o sürede incelenip sık dokunuyor tabii, bunu şey için söylüyorum. Çok kolay bir süreç değil transfer süreci. O transferler tamamlanamadı bir 35-40 günlük sürede ama biz tahtayı açtık öncesinde biliyorsunuz. Sonra bürokratik engelleri kaldırdık ortadan. Yazışmalar, çünkü karşılıklı anlaşmalar FIFA tarafından onay gerekiyor. Bunlar niye anlatılması lazım? Çünkü o bir cümlenin içi çok boş kalıyor. Yani onun biraz doldurmamız lazım. Ben sizle anlaşıyorum.
Şu paraya anlaştık diyorum. Anlaşmamızı imzalıyorum ama bunu FIFA'ya göndermem gerekiyor. Karşı tarafın onaylaması gerekiyor. Bu durumun Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirilmesi gerekiyor ve o kişinin transfer tahtasından çıkarılması gerekiyor.
Da bürokratik süreçlerimiz çok daha fazla, çok daha uzun.
Tabii çok fazla bürokratik süreç var. Yani aslında bir o kadar yorucu olan da o süreçti. Yani çünkü
Yazışmalar, anlaşmaların tekrar edilmesi, tebligatlar vesaire.
aynen, yani şimdi adam Şili'de, Brezilya'da, şimdi onu geceleyin ikna ediyoruz ya bir imza at dediğinde bir günün kaybediyorsun zaten. Ertesi güne kalıyorsun sen. Sen kalktığında o yatıyor. <laughs> Yani uydurmaya çalışıyoruz filan gibi. Bu transfer sürecinde de yani aslında çok samimi söylüyorum, ben de başkanımız da bu işin paydaşları olan herkes de hocamız da paralel hareket etmeye çalıştık. Ancak bu 40 günlük 35-40 günlük süreç dahilinde herhangi bir transfer sürecinde herhangi bir yol alamayınca biz zamanımız daraldığı için bu sürecin sonunda aslında başkanımız o sürede bitmesini istemişti. Bu sürecin sonunda transferlerin yapılma zorunluluğu doğdu. Şimdi transfer sürecinin içinde ben ilk defa bulunduğum için bilmiyorum. Yani binlerce futbolcu attılar buraya. Yani bize atıyorlar, işte yöneticilere atıyorlar. Bir şekilde telefonlarımıza <laughs> ulaşıyorlar. Herkes arıyor. Bende o futbolcu var, bende bu futbolcu var filan şeklinde. Ben tabii tahtayla meşgul olurken daha çok Sayın Başkanımız mecburen burada bir inisiyatif alma durumu vardı. Sayın Başkanımız bu sürece dahil oldu ve transferlerin büyük kısmını bitirdi. Bunları da başkanımızın aslında açıkladığı gibi önemli bir bölümünde onay alındı. Zannediyorum bir ya da iki futbolcu da Sayın Başkanımız belirttiği gibi hani ben inisiyatif aldım dediği bir iki futbolcu vardı. Ama maalesef işte bu süreçte bir iletişim sorunu yaşadık herhalde. Biz tahtayla çok meşgulüz. Başkanımız transferle meşgul oldu. Bir tarafta işin futbol bacağı var tabii. O tarafta da Mustafa hocamız var. Yani burada Mustafa hocamızla bir şey sorunu yaşadık herhalde. Çünkü mesela bir listesi olduğunu söylüyor Mustafa hocamız.
İletişim
Doğru tabii ki bir listesi var. Yani başkanımızın o listeden şeyi yoktu. Görmedi yani, bilgisi yoktu.
bilgisi yok.
Ama her futbolcu da soruldu. Ha, onay vermedikleri de oldu. Açık şeffaf bir şekilde konuşmamız lazım. Ama tabii şöyle durumda oluyor. Bunu da kabul etmek lazım. Hani herkesin, her hocanın istediği %100 tam şey yapılamıyor. Sağlanamıyor. Bazı futbolcular gelmek istemedi. Yani şimdi onu şey yapamazsınız. Zorla ikna gibi bir duruma gidemezsiniz. Aslında en sancılı süreç <laughs> transfer şeyi oldu. Süreci oldu. Yani şimdi şunu tabii iyi düşünmek lazım. İyi değerlendirmek lazım. Çünkü biz şöyle bir süreçten geçtik. 45 dosyalık bir transfer tahtası, yüklü bir rakam, bunu açmak için bir zamana ihtiyacımız vardı. Dolayısıyla biz diğer takımlar gibi baştan sona transferi çok güzel, hani rahat planlayacak şekilde götürmedik. Ama bizim
Aslında bütün efor biraz da transfer tahtasına geçti.
aynen öyleydi, aynen. Ama şunu yaptık, onu söyleyeyim. Taraftarlarımıza müsterih olsunlar, şunu söyleyeyim.
Müsterih.
Ben şunu söyledim. Yani tamam, biz bu transfer sürecini böyle götürmek zorundayız. Çünkü Transfer tahtası gibi bir sorun var önümüzde. Önce bunu açacağız. Sonra transfer noktasına ilerleyeceğiz. Ama önümüzdeki sene transferi böyle yapmamalıyız. Çünkü yaparsak aynı yanlışı yapmaya, yani bu sene yanlış yaptık demiyorum. Yani yöntem anlamında söylüyorum. Önümüzdeki sene nasıl olacak dersen bana o ne bileyim işte ara dönemin transferlerine bugünden çalışmalara başlanaraktan, iletişimler bugünden kurularaktan, her şey hazırlanaraktan hep arzu edilen şekilde yapabiliriz. Bugün elimizdeki opsiyonlar içerisinde, bu arada şunu söyleyeyim, çok iyi transferler yaptığımızı düşünüyorum ben. Yani aldığımız birkaç oyuncu zaten direkt Süper Lig kalitesinde oyuncu aldık. Bu konuda Sayın Başkanımız sağ olsun geri durmadı. Yani en iyisini alalım dedi. Ben söz verdim dedi. Bu işlerde şey yapmamamız lazım dedi. Ama dediğim gibi burada bizim şeyi biraz tartışma kültürünü biraz oturtmamız lazım. Sonuçta burada bir futbol kulübü var. Burada büyük bir organizma var. Bunun içerisinde senin yaptığın işle ilgili de doğru yanlış var. Benimkiyle ilgili de var. Bunları tartışma kültürünü içerisinde karşılıklı konuşup çözebiliyor olmamız lazım. İletişim noktasında daha artırmamız lazım. Demek ki işte bizim bunu sağlamamız lazım. İlk başta bir heyecan yaşadık. <laughs> Yani hocamızla da böyle bir heyecan yaşadık. İnşallah çözülür diye düşünüyoruz. Hocamız bu camianın bir parçası. Yıllardır bu camiaya hizmet ediyor. Ben problemlerin çözüleceğini, yolunda gideceğini düşünüyorum. Şimdi benim bu işin taraflarına, taraftarımıza ve herkese söylemek istediğim şey şu aslında. Bir şeyler çok yolunda giderken bir şeyler çok yanlış şeyler konuşulmaya başlandı. Çok yanlış konular haber edilmeye <laughs> başlandı. Komik konular. Misal ben işte herkes araştırabilir. Benim kökenim hesap uzmanlığı, yeminli mali müşavirlik. Futbol dünyasının hiçbir yerinde hiçbir şekilde olmadım. İşte bugün birileri yazmış futbol dünyasının içinde yıllardır var gibi filan gibi şeyler yazmış. Bunlar manidar tabii. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Süreci çok dikkatli götürmemiz lazım. Ya ben kendi adıma Bursaspor'dan ücret almıyorum, öyle söyleyeyim size.
Tamamen gönüllü hizmet.
Evet, bu Sayın Başkanımızın ricasıyla sağ olsun bizi uygun gördü bu göreve. Ben elimden gelen ne varsa yapıyorum. Ama dediğim gibi bu işin, bu dünyayı ben bu işe girerken beni arkadaşlarım uyarmışlardı. Çok değişik bir dünyadır, hani uzak dur falan <laughs> diye. İçine girince ben de fark ettim. Yani çok acayip şeyler konuşuluyor. Acayip şeyler dönüyor. Bu ilginç bir durum.
Olmaması gereken gündemler.
Evet, yani ben şunu söyleyeyim. Bizimle ilgili olumsuz haber ya da olumsuz şeyler yapmaya çalışanların amaçlarının ne olduğunu da biliyoruz. Hani kim olduklarını da tespit ettik biz. Çünkü burada bir ekonomi dönüyor ve maalesef o ekonomiden herkes haksız, hukuksuz bir pay almaya çalışıyor. Bir şey almaya çalışıyor.
Ben bu sürecin başlangıcında zaten başkanımız da aynı şekilde hiç kimsenin böyle bir şeyin içinde olmayacağını, burada tamamen bir aslında kamu görevi gibi yürütmemiz gerektiğini, aksi takdirde bu işin içinde olamayacağımızı herkesle paylaştık. Yöneticilerimiz bu anlamda çok düzgün insanlar, onu söyleyebilirim. Hiç kimse, yani hepsiyle, hepsini tanırım, hepsiyle konuşurum. Hiç kimsenin böyle, taraftarımız rahat olsun yani. Kafasında böyle şeyler yoktur. Birileri bir haber yapıyorsa emin olun ki başka bir şey vardır altında. Tabii biz bunların yasal prosedürlerini başlatacağız. Kimse şöyle düşünmesin yani ya işte onu kale almayın, bunu kale almayın gibi şeyler düşünmeyeceğiz. Herkes de sonuna kadar söylediği sözlerle ilgili uğraşacağız.
Konuş.
Herkes tabii konuştuğu sözün karşılığını ortaya koyacak, ispat edecek. Biz nasıl kimseye bir şey söylemiyorsak söyleyen de ispat edecek söylediği şeyin karşılığını. Onları niye yaptıklarını da biliyoruz, onları da dökeceğiz niye yaptıklarını. Yani devamında da bu kulüpte aslında şeffaflıktan kastettiğimiz şey buydu. Yani hata olabilir tabii ki. Burada bir yönetim var. Sonuçta insan var. Biz ya da işte yöneticilerimiz de hatalı bir şey yapmış olabilirler. Bu hocamızın süreci bizi üzdü. Yani böyle olmasını istemezdik. Ben kendi adıma ben de hocamla çok iletişimde olamadım. Yani transfer tahtası tarafında çok fazla yoğunlaştığımız için ve diğer işlerle ilgili çok fazla yoğunlaştığımız için. Ama şunu söyleyebilirim. Bu süreçte gerçekten çok önemli işler başardık. Devamında da bunları tamamına erdireceğiz diye düşünüyorum. Yani bizim önceliğimiz Bursaspor'un borçlarını mümkün mertebe yapılandırmak, burayı ekonomisini yaşanabilir, yani kendi içinde döndürebilir hale getirmek. Transfer noktasında bunu, evet aynen öyle.
Aslında güzel bir zemin hazırlamak transfer.
Yani transferlerimizi ilerleyen dönemlerde hazırlanmış, bilindik, öncesinden konuşulmuş, edilmiş şeklinde transfer dönemine hazır bir şekilde girmek amacımız. Onun dışında da bizim kulübümüzün içerisinde tam şeffaflığı sağlayarak doğru insanları doğru yere getirmek, liyakata önem vermek ve bu süreci, yani öncesinden bizim bu birikmiş olan yükü kademe kademe, kademe kademe azaltmak. Burada ben Başkan Bey'e şunu da söyledim. Yani amaç şu olmamalı, işte bu son atımımız, bir daha atımımız yok falan. Bursaspor için böyle bir şey doğru değil. Bursaspor'un hiçbir zaman son atımı olmaz. Ben içindeyken gördüm. Yani her kapı açılır Bursaspor'a. Herkes Bursaspor'u sever. Burada bir insanlarımızın, yani şehrimizin güvenmesi gerekiyor bize. Bunu sağladığımızı düşünüyorum. Bunun dışında bir şey söyleyene inanmasınlar. Onu söylüyorum. İşte birebir en komik halini söyledim size bugün. Yani işte benim futbol dünyası içinde olduğumu falan yazmışlar. Bunlar olacak. Devamında da olacak. Ama biz bildiğimiz doğruları yapmaya devam edeceğiz. Herkes müsterih olsun diyorum.
Teşekkürler. Bunun dışında taraftarımıza tekrardan söylemek istediğiniz, müsterih olun dediniz. Son bir cümleniz var mı taraftarımıza?
Ya şimdi benim söylemek istediğim şey şu. Şimdi bu uzun bir maraton.
36 maçlık galiba bir maratonumuz var. Şimdi bu maraton içerisinde bunlar olacak. Şimdi tabii sosyal medyanın artık şu anda dünya üzerinde her yerde öyle çok büyük bir etkisi var. Yani klavyenin başına oturan herkes her şeyi yapabiliyor. Yapmasın da demiyoruz madem hakkı yapıyor ama tabii hak hukuk çiğnenmeden, hiç kimseye hakaret edilmeden, iftira atılmadan yapılabilir. Ancak bu uzun maratonda biliyorum herkesin sinirleri çok gergin. Başkanımız da aynı şekilde. Herkes o şekilde. Hocamız var. İnşallah hocamızla konuşacağız tekrardan. Bu uzun maratonda en önemli şey bizim için sakin kalabilmek. Yani çünkü ben şuna inanıyorum, gönülden inanıyorum. Çok gençlerimizle birlikte oluşturduğumuz takımın çok kaliteli bir takım olduğunu ve bu süreci bizim çok iyi geçebileceğimizi, takımımızın başarılı olacağını. Aslında baktığımda hani tamam bu ligde çok güzel takımlar var, iyi takımlar kurdular ettiler ama ayak oyunlarına izin vermeden, iftiralara, hakaretlere izin vermeden bir birlik olup, şehrimiz birlik olup bu süreci şampiyon şekilde tamamlayabileceğimize inanıyorum ben. Bunu elimizdeki kadroyla da söylüyorum, teknik ekibimizle de söylüyorum, yönetimimizle de söylüyorum. Şuna hiç kimse takılmasın. Yani işte tartışma oldu. Ya olacak tabii ki yani insanların olduğu yerde ama bizim dediğim az önce en başta söylediğimi söylüyorum. Bir tartışma kültürüne sahip değilsek, karşılıklı konuşamıyorsak çözüm üretemeyiz. Yani karşılıklı küsüp gitmeyeceğiz hiç kimse kimseye. Oturacağız, konuşacağız bir daha. <laughs> Çünkü kimsenin kimseye bir kötü niyeti yok, emin olabilirsiniz. Şu anki paydaşlar için söylüyorum. Kulüp içindeki yönetimi, çalışanı, personeli, teknik ekibi, futbolcusu, kimsenin kimseyle ilgili kötü niyeti yok. O zaman nedir? Hepimiz iyi düşünüyorsak oturup konuşup tartışıp doğru yolu bulmamız lazım. Sakin kalmamız lazım. Bazen yenileceğiz. Bazen berabere kalacağız. Bazen umutsuzluğa kapılacağız. Ama sonunda başaracağız. Bu işin içinden çıkacağız. Bununla ilgili benim gerçekten bir korkum yok. Ama biz kendi içimizde bir şey sağlarsak, dağılırsak, tek yumruk halinde duramazsak, çünkü bu saldırıların amacı biraz da o yani. Bizi kendi içimizde galeyana getirmek. Anlayabiliyorum bu arada, taraftarımız sabırsız, çok beklediler. Şampiyon olmuş bir takımın taraftarları haliyle fazlasını beklemek hakları. Burasının dediğim gibi potansiyeli büyük. Her şeyin iyi olacağını düşünüyorum. Ama en önemlisi sabır diyorum. Sakin, sabırlı olmamız lazım. Her gün daha iyiye gideceğiz. Onu biliyorum.
İnşallah. Peki, teşekkürler Adnan Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bursaspor YouTube ekranlarında Adnan Ersoy'u konuk aldık bugün. Açıklamaları için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.